Gökay Kalaycıoğlu ile 360 Derece programına konuk olan Yonca Evcimik, yıllar önce annesi istediği için evlendiğini itiraf etti. Evlilik planı olmadığını söyleyen şarkıcı, çocuk sahibi olmak istemediğini de sözlerine ekleyerek, "Sorumluluk sahibi bir insanım ama bu hayattaki görevim anne olmak değil demek ki" dedi. 360 TV'de yayınlanan Gökay Kalaycıoğlu ile 360 Derece programının bu haftaki konuklarından biri de sevilen şarkıcı Yonca Evcimik oldu. Özel hayatından bahseden Evcimik, Harun Özakıncı ile 4 yıl süren evliliğiyle ilgili konuştu. "Annem istiyor diye evlendim, hayattaki görevim anne olmak değil", annesinin isteği üzerine evlendiğini ve bu zamana kadar çocuk sahibi olma hayalinin olmadığını söyleyen şarkıcı, "Her anne gibi benim annem de evlenmemi istedi. Ben annem istiyor diye evlendim, yoksa evlenmezdim. Babam rahmetli olduktan sonra, annem acaba evlensen mi, dedi. Ben boşandıktan sonra da, asla evlenme, hayatını yaşa, demeye başladı. Annem torun sahibi olmak istedi ama biz ona bolca dört ayaklı torun verdik. Hiç çocuk isteğim olmadı. Sorumluluk sahibi bir insanım ama bu hayattaki görevim anne olmak değil demek ki. Bunu kendimde eksiklik olarak da görmüyorum" ifadelerini kullandı. Aşık olmama rağmen boşandık, Kalaycıoğlu'nun, annenin görmesini istediğin için evlendin. Aşık olmamış mıydın, sorusu üzerine sözlerine devam eden Yonca Evcimik, "Aşık olarak evlendim. Boşanırken de aşıktım ama hayatta ideallerimiz birbirimizi tutmadı. Birbirimizi üzmeye ve kırmaya başlayınca boşandık. İşim gereği evlilikte baskın karakterdim. O dönemde her şeyin altında kalkarız diye düşündük ama olmadı. Biz 4 sene evli kaldık, şimdikiler bir ay sonra boşanıyor. Toplamda 10 sene birlikteydik. Evliliğim sürmedi diye kendimi hiçbir zaman hırpalamadım.